Yapay zeka destekli eğitim dediğimizde tam olarak neyi kastediyoruz? Sadece daha akıllı bir yazılım mı yoksa işin içinde daha fazlası mı var acaba?
En basit haliyle başlayalım isterseniz. Özünde öğrenme süreçlerini daha etkili, verimli ve en önemlisi kişiye özel kılmak için yapay zeka teknolojilerini kullanmak anlamına geliyor.
Kişiye özel.
Evet, şöyle düşünün. Herkesin aynı anda aynı sayfada olduğu geleneksel bir sınıf yerine, her öğrencinin kendi hızında ilerleyebildiği, anlama düzeyine göre farklı içeriklerle karşılaştığı, takıldığı yerde anında destek alabildiği bir sistem.
Hı hı.
Burada anahtar kelimeler gerçekten kişiselleştirme ve adaptasyon. Sistem sizin öğrenme biçiminize, hızınıza ve ihtiyaçlarınıza dinamik olarak uyum sağlıyor yani.
Bu uyum sağlama kısmı kulağa çok fütüristik geliyor açıkçası. Arka planda bu adaptasyonu sağlayan sihirli değnek nedir? Hangi teknolojiler bu kişiselleştirmeyi mümkün kılıyor?
Sihir değil de daha çok akıllı algoritmalar ve bolca veri analizi diyelim. Tabii ki karmaşık sistemler bunlar ama temelinde birkaç ana teknoloji rol oynuyor.
Nedir onlar?
Bunlardan ilki ve belki de en önemlisi makine öğrenmesi, machine learning. Bu, sistemin sizinle etkileşime girdikçe sizi öğrenmesi anlamına geliyor. Hani verdiğiniz cevapları, hangi konularda başarılı olduğunuzu, neredelerde zorlandığınızı analiz ediyor ve bir sonraki adımı, yani size sunulacak içeriği, soruyu veya alıştırmayı buna göre belirliyor.
Yani ben matematikte kesirler konusunu çabuk kavradıysam sistem bunu anlayıp beni doğrudan daha karmaşık problemlere yönlendiriyor. Ama diyelim ki fiil çekimlerinde sürekli aynı hatayı yapıyorum.
Evet.
O zaman o konuya özel daha fazla pratik sunuyor, öyle mi?
Tam olarak öyle. Tıpkı çok dikkatli bir özel öğretmen gibi ama dijital ortamda ve sürekli olarak sizin performansınızı takip ederek. İkinci önemli teknoloji doğal dil işleme, Natural Language Processing, NLP.
Hı hı.
Bu teknoloji makinaların insan dilini anlamasını ve işlemesini sağlıyor. Eğitim bağlamında bu ne demek? Mesela sisteme yazılı olarak "Bu konuyu tam anlamadım, başka bir örnek verebilir misiniz?" diye sorduğunuzda, sistemin bu talebi anlayıp size farklı bir açıklama veya örnek sunabilmesi NLP sayesinde mümkün oluyor.
Evet.
Ya da yazdığınız bir metne anında dil bilgisi veya üslup açısından geri bildirim verebilen araçlar da yine NLP kullanıyor.
Anladım. Yani sadece komutları değil bizim doğal ifademizi de anlama yeteneği katıyor sisteme.
Kesinlikle. Üçüncü olarak da öğrenme analitiği, Learning Analytics var. Bu da tüm bu etkileşimler sırasında, yani sizin cevaplarınız, ne kadar sürede cevapladığınız, hangi kaynakları kullandığınız gibi toplanan büyük verinin analiz edilmesi demek. Bu analizler sadece bireysel öğrenme yollarını optimize etmekle kalmıyor, aynı zamanda eğitimcilere ve kurumlara da öğrenme süreçlerindeki genel eğilimler, zorluk yaşanan alanlar veya hangi öğretim Yöntemlerinin daha etkili olduğu gibi konularda çok değerli bilgiler sunuyor.
Hı hı.
Bu verilerle hem sistem sürekli kendini geliştiriyor hem de eğitimciler daha bilinçli kararlar alabiliyor. Burada gerçekten etkileyici olan şey bu teknolojilerin bir araya gelerek sizin kullanımınızla sürekli daha akıllı hale gelmesi.
Yani siz kullandıkça sistem sizi daha iyi tanıyor.
Aynen öyle. Siz sistemi kullandıkça sistem sizi daha iyi tanıyor ve size daha etkili bir öğrenme deneyimi sunabiliyor.
Peki tüm bu teknolojik altyapının somut yansıması ne? Bir öğrenci olarak sizin için bu ne anlama geliyor? Özellikle diyelim ki ders çalışırken dikkati kolay dağılan ya da belirli bir konuya bir türlü motive olamayan biri için ne gibi hani elle tutulur faydalar sunabilir?
En belirgin faydası, bahsettiğimiz gibi öğrenme deneyiminin fabrikasyon olmaktan çıkıp tamamen size özel hale gelmesi. Klasik sistemde herkes aynı hızda gitmek zorundayken burada kendi temponuzu belirleyebilirsiniz.
Evet, bu önemli.
Anlamadığınız bir konuyu tekrar tekrar ele alabilir, kolay gelen kısımları ise hızla geçebilirsiniz. Bu esneklik bile başlı başına motivasyonu arttırabilir bence. İkinci büyük avantaj, anında geri bildirim. Bir alıştırmayı yaparken veya bir soruyu yanıtlarken doğru ya da yanlış yaptığınızı ve nedenini anında öğrenmek, öğrenme sürecini inanılmaz hızlandırır. Yanlış bir bilgiyi farkında olmadan pekiştirmenizin önüne geçer.
Bu çok önemli çünkü geleneksel sınıfta öğretmenin her öğrenciye anında birebir dönüt vermesi fiziksel olarak pek mümkün olmuyor genelde. Bu gecikme bazen öğrenmeyi yavaşlatabiliyor, değil mi?
Çok doğru. Geciken geri bildirim, öğrenme verimliliğini düşüren etkenlerden biri kesinlikle. Üçüncü olarak bu sistemler sizin ilgi alanlarınıza veya tercih ettiğiniz öğrenme stiline göre farklı içerikler sunabilir.
Mesela?
Örneğin bir konuyu okuyarak anlamayı sevmiyorsanız, sistem size ilgili bir video, interaktif bir simülasyon veya belki bir podcast bölümü önerebilir. Görsel, işitsel, kinestetik, farklı öğrenme stillerine hitap edebilmesi, öğrenmeyi daha keyifli ve ilgi çekici hale getirebilir. Yani monotonluk yerine keşfetmeye ve etkileşime dayalı bir süreç sunarak motivasyon sorunlarının aşılmasına yardımcı olabilir.
Yani tek tip, bazen sıkıcı olabilen ders materyali yerine sürekli sizinle birlikte gelişen, size özel içerikler sunan dinamik bir öğrenme ortağı gibi.
Bu yaklaşım öğrenmeye karşı olan genel tutumu bile olumlu yönde etkileyebilir gibi duruyor.
Kesinlikle potansiyeli var ancak faydalar sadece öğrenenlerle sınırlı değil. Eğitimciler ve kurumlar açısından da önemli getirileri olabilir.
Öğretmenler için ne gibi?
Öğretmenlerin üzerindeki bazı zaman alıcı ve tekrarlayan yükleri hafifletebilir. Örneğin belirli türdeki testlerin veya ödevlerin otomatik olarak değerlendirilmesi, sıkça sorulan temel soruların yapay zeka destekli bir asistan tarafından yanıtlanması gibi şeyler.
Bu öğretmenlere nefes alacak alan yaratır diyorsunuz. Ama bu durum öğretmenin rolünü nasıl değiştirir? Yani bazı öğretmenler bu otomasyonun kendi rollerini önemsizleştireceğinden endişe edebilir mi?
Bu geçerli bir soru ve önemli bir nokta. Aslında amaç öğretmenin rolünü azaltmak değil, dönüştürmek. Tekrarlayan görevlerden kazanılan zamanla öğretmenler enerjilerini daha çok katma değer yaratacak alanlara odaklayabilirler. Öğrencilerle birebir ilgilenmek, onlara mentorluk yapmak, eleştirel düşünme ve problem çözme gibi üst düzey becerileri geliştirecek yaratıcı dersler tasarlamak, sınıf içi tartışmaları yönetmek gibi.
Anladım.
Yani teknoloji, öğretmenin yerini almak yerine ona daha nitelikli işler yapması için zaman ve araç sağlayabilir aslında.
Hı hı.
Ayrıca öğrenme analitiklerinden gelen detaylı veriler sayesinde öğretmenler hangi öğrencinin tam olarak nerede zorlandığını çok daha net görebilir ve müdahalelerini buna göre şekillendirebilir. Bu da öğretimin etkinliğini arttırır. Daha geniş bir perspektiften bakarsak, yapay zeka destekli sistemler doğru entegre edildiğinde sadece bireysel başarıyı değil, tüm eğitim sisteminin verimliliğini ve kalitesini yukarı çekme potansiyeli taşıyor.
Bu dönüşüm potansiyeli gerçekten heyecan verici. Fakat biliyoruz ki her güçlü teknoloji beraberinde bazı soru işaretlerini de getirir. Bu kadar kişiselleştirme ve veri toplama süreci ne gibi zorluklar veya dikkat edilmesi gereken noktalar içeriyor? Her şey toz pembe olamaz, değil mi?
Haklısınız. Madalyonun bir de diğer yüzü var ve bu konuya da gerçekçi yaklaşmak gerekiyor. Bu teknolojilerin yaygınlaşmasıyla birlikte ele alınması gereken önemli zorluklar mevcut. Öncelikle veri gizliliği ve güvenliği meselesi var.
Evet, bu en başta geliyor sanırım.
Kesinlikle bu sistemler çalışabilmek için öğrencilerin performansları, öğrenme alışkanlıkları gibi hassas verileri topluyor. Bu verilerin nasıl saklanacağı, kimlerin erişebileceği, kötüye kullanıma karşı nasıl korunacağı gibi konuların çok net ve şeffaf protokollerle belirlenmesi gerekiyor. Kullanıcıların verileri üzerinde kontrol sahibi olması ve bilgilendirilmesi şart.
Evet, kişisel öğrenme verilerinin mahremiyeti çok hassas bir konu gerçekten.
Bir diğer önemli pratik zorluk, teknolojiye erişimdeki eşitsizlikler. Yani dijital uçurum dediğimiz şey.
Hı hı.
Eğer bu gelişmiş yapay zeka araçları sadece belirli sosyoekonomik düzeydeki okullarda veya öğrenciler tarafından kullanılabiliyorsa, mevcut eğitim eşitsizliklerini daha da derinleştirme riski taşır. Herkesin bu fırsatlardan eşit şekilde yararlanabilmesi gerekiyor.
Doğru.
Ayrıca öğretmenlerin adaptasyonu da kritik bir faktör. Öğretmenlerin bu yeni teknolojileri etkin bir şekilde kullanabilmeleri için gerekli eğitimleri almaları, pedagojik olarak nasıl entegre edeceklerini öğrenmeleri ve bu değişime istekli olmaları gerekiyor. Bu da ciddi bir zaman, kaynak ve destek mekanizması gerektiriyor.
Yani sadece teknolojiye sahip olmak yetmiyor, onu kullanacak insan kaynağını da hazırlamak lazım anlaşılan.
Kesinlikle. Son olarak belki de en temel zorluklardan biri öğrenme sürecinin fazla teknoloji odaklı hale gelme riski.
Nasıl yani?
Teknolojiye aşırı bağımlılık, öğrenciler arasındaki yüz yüze etkileşimi, işbirliğini, sosyal becerileri ve hatta bazen derinlemesine düşünme pratiğini azaltabilir. Teknoloji, eğitimin amacına hizmet eden bir araç olarak kalmalı, eğitimin kendisi haline gelmemeli. İnsani dokunuşu, empatiyi ve öğretmen-öğrenci arasındaki o değerli bağı koruyarak teknolojiyi entegre etmek gerekiyor. Dolayısıyla bu teknolojiyi nasıl dengeli, adil ve eğitimin temel hedeflerini destekleyecek şekilde kullanacağımız sorusu sürekli gündemde olmalı.
Bunlar gerçekten de üzerinde dikkatle durulması gereken işin uygulama kısmındaki önemli zorluklar.